Herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Şu an akşam vakti olduğu için e, sabaha önceden hazırlık olmasını düşündüğüm için çıtır simit tarifi vereceğim size. Mükemmel bir lezzet bence. Ee, şöyle ki ben önceden e, hamurumu hazırladım. Çok güzel mayalandı, kabardı, kabardı, harika oldu. Şu şekilde göstereceğim size şimdi. Bir saniye. Evet, görüyorsunuz. Hamurumuz çok güzel ve yumuşacık oldu bu şekilde. Harika, böyle pufidik pufidik, kabardıkça kabardı, mükemmel bir hamur elde ettik. Bunların tarifini tabii ki vereceğim. Tekrar yazarak da ileteceğim size. Merak etmeyin. Kavrulmuş susam ihtiyacımız var. Benim kendimden olan hafif kavrulmuşum var zaten önceden. O yüzden çok da fazla yanıksı sevmediğim için ben bunu kavurmuyorum kesinlikle. Ka- bu şekilde kullanacağım. Yarım su bardağı üzerine e, pekmezle bulamak için yarım su bardağı e, pekmeze yarım su bardağı ılık su ekliyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Ve içine susamlar tamamen iyice e, simitten dökülmesin, simite yapışsın diye içine bir kaşık da şu şekilde gösteriyorum hemen. İçine bir kaşık da un, gördüğünüz gibi un ekliyoruz. Bu tam bir kaşık. Ne fazla tepeleme ne de silme. Bu ikisinin ortası. Bu şekilde geldik. İyice bunu karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Güzelce yediriyoruz bu şekilde. Bu şekilde iyice yedirilecek. Bunu bilerek sizin gözünüzün önünüzde yapıyorum. Bu şekilde iyice. Karıştırıcı, çırpıcı herhangi bir şeyle de karıştırabilirsiniz ama eze eze unlar topak topak kalmasın. Bu çok önemli bir şey. Bu şekilde kaşığın tersiyle ezerek aynı zamanda karıştırarak buna güzelce yediriyorum. Bu şekilde. Bizim yapacağımız simit çıtır çıtır hakiki Ankara simididir. Her zaman yapabileceğiniz pratik, güzel bir tarif olacak. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, hızlanıyoruz. Bir şekilde devam. Çukur geniş yayvan bir kap olabilir bu şekilde. Simiti rahat batırabileceğiniz bir kap olmasına dikkat edin mutlaka. Aslında bunu sabah yapıp kahvaltıyı taze taze daha yeni fırından çıkmış gibi olabilirdi ama e, sabah erken kalkacaksın e, ya da geç kalkacaksın, yapabileceksin, yapamayacaksın, bu şekilde e, şey olacak. Bir de aynı e, nasıl diyeyim, böyle anında elinin altında fırından çıkmış hazır olmayacak şekilde olduğu için. Yani mayalan yoğuracaksın hamuru, mayalanmasını bekleyeceksin, saatlerini alacak. Çok fazla değil ama otuz beş kırk dakika. Tabii ben biraz daha fazla beklettim. O yüzden hamurum gördüğünüz gibi bu şekilde baya baya bir kabardı. Çok güzel oldu aslında. Şimdi birazdan göstereceğim onu zaten size. Bu şekilde tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. İyice ezilecek unlarımız. Topak topak kalmasın. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok az bir iki ufaklık kaldı. Onları da halledelim. Bu şekilde çok çok az. Çırpıcı kullanmak istemedim. Onda da çünkü pütürlü kalabilirdi. Gerek görmedim. Kaşığın tersiyle daha iyi oluyor gerçekten. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok az kaldı. bir iki dakika daha. Hamurun, ben size hamurun malzemelerini söyleyeyim. üç buçuk su bardağı kadar un koydum. bir buçuk su bardağı kadar ılık su koydum. bir çay kaşığı tuz koydum. Silme, tepeleme değil. bir çay kaşığı da instant yani kuru maya koydum. Hamurumuz bundan ibaret. Tabii bu malzemeleri karıştırırken güzelce dikkatli karıştırıyoruz. İyice birbirine eziyoruz hamuru. Güzelce yoğuruyoruz. Daha sonrasında hamuru unlanmış bir tezgahın üstüne koyuyoruz. Bu burada hazır bu arada. Şu kenara alalım. Şu şekilde hamurumuzu alalım.
Hemen hallediyoruz. Ee, hemen yapışmış tabii ki ve şu şekilde göstereyim, telem telem ayrılıyor. Bu mükemmel bir kıvam demek oluyor. Harika bir şey. Tabii ki biz bu streçin üstündeki hamurları alacağız. Kesinlikle atmıyoruz, ziyan etmiyoruz. Şimdi birazcık daha una ihtiyacımız olabilir. Çünkü yumuşamış, kendini salmış, kabarmış. Bir tık toplanması için hemen unumuzu alıyorum. Evet. Güzelce bir tık daha yoğuracağız. Hamurumuz yumuşak ama ele yapışmayacak bir kıvamda olacak. Detaylı olarak e, tekrar yazacağım. Malzemeleri, yapılışı bu şekilde sitemde, sayfamda olacak. E, çok rahatlıkla istediğiniz zaman açıp bakabilirsiniz. Şu şekilde hemen başlayalım. Önce bunu sıyıralım. Bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz ama ben çok fazla kaşıkla temas etmesini istemiyorum. Şu şekilde devam ediyoruz. Elinizi unlayabilirsiniz. Daha kolay olur. Bu şekilde de hamur yapışmamış olur. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde zaten kolaylıkla çıkıyor. Hamuru bir kabın içine alıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Eğer çok fazla yeni açılmış bir hamurunuz varsa, e, hamurunuz diyorum, çok özür dilerim, ununuz varsa, e, onu alırken daha kolay hareket edebilmek adına şöyle bir kaba rahatlıkla alabilirsiniz. Kalan hamurlarımızı streç filmden ayırıyoruz. Bu bir bezde olabilirdi, bir poşette olabilirdi. Ben streç filmi kapatmayı tercih ettim.
Ve bugün hava güzeldi gerçekten, güneşliydi. Güneşe koydum. Ee, tabii ki dışarı değil. <laughs> Ee, mükemmel bir şekilde kabardı. Kıvama geldi. Şimdi ben bunu tezgahıma alacağım. Bir tık daha, hemen bir tık daha, çok değil. Hemen şu şekilde yoğuracağım. Elimizi unluyoruz yapışmaması için. Hamurumuzu bu şekilde alıyoruz. Unlanmış tezgahımızın üzerine. Maşallah maşallah. Evet. Dediğim gibi bunu sabah yapmak istemedim. Şu şekilde unla tekrar topluyoruz. Güzelce. Ben ee, akşamdan yapıp sabah tekrar ısıtıp çıtır çıtır güzelce gözükmüyor. Allah Allah. Güzelce yoğurup çıtır çıtır pişirip sabah da tekrar bir fırına koyup aynı tazeli sıcaklığı elde edeceğimizi düşündüğüm için akşamdan yapmayı uygun gördüm. En azından daha pratik olacaktır. Sabah yoğurduk, mayaladık, ettik derken tabii ki bir vakit kaybı mutlaka oluyor. Kahvaltıya birebir sıcacık simit olması her zaman daha lezzetli, güzel olacaktır. Şimdi bu şekilde temizledik. Bu şekilde. Görüyorsunuz bayağı artık boşaldı. Hiç bir tane bile hamur kırıntısı kalsın istemiyorum. Evet. Şimdi biraz daha unluyoruz. Ve güzelce şu elimizin iç kısmıyla bu şekilde devamlı bu şekilde yoğuruyoruz. Ekmek hamuru yaparken de aynen bu şekilde devamlı elimizin şu kısmı bu şekilde daha güzel, lezzetli olacak. Havası çıkıyor hamurumuzun. Hava kapmış olabilir ama güzelce yoğurduğumuz zaman Bundan eser kalmayacak. Mis gibi olmuş, yumuşacık olmuş. Şu şekilde göstereyim. Bandırıyorum, mıncıklıyorum. O kadar güzel olmuş ki harika. Siz de yaptığınızda bunu anlayacaksınız. Bu şekilde biraz daha. Şöyle hep içeri doğru, içeri doğru ekmek hamuru yapar gibi bu şekilde topluyoruz. Artık son toplanmalar. Çünkü bayağı artık kıvama geldi. Harika oldu. Şimdi evet. Bu şekilde hazır. Uzatıyoruz. Harika. Şimdi bunu böleceğiz. Bu şekilde. Şöyle koyalım. Şimdi hemen bıçak yardımıyla bıçağımızı alıp başlıyoruz. Büyük küçük fark etmez. Yalnız simitlerimizin uzunluğu şimdi açacağız. Güzelce böyle uzatacağız. Ve uzun tek şerit fitil halinde olacak. Uzunluğu yetmiş ila seksen santim olması gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde bir, iki. Çünkü onu sonradan ikiye katlayacağız, burkalayacağız, buruk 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 yapacağız bu şekilde. Ee, şu şekilde şurası iyidir. Güzelce şuradan. Ee, ben şu an için bütün hepsini yapmayacağım aslında. Şöyle biraz daha un alıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Fitilimizi bu şekilde. Biraz bekletiyorum.